Westerlo kentindeki Het Kuipje Arena'da oynanan karşılaşmayı Belçikalı Putbert, Tiesters Martiş, Van den Hoek Dieter, hakem üçlüsü yönetti. Teknik direktör Thomas Reis, kırmızı beyazlı takımı KVC Westerlo karşısına Okan Kocuk, Van Drongelen, Celil Yüksel, Müjja, NTC Hem, Dimata, Zeki Yavru, Holz, Musaba, Soner Gönül ve Yunus Emre çift 11 İ ile sahaya sürdü. Kırmızı Beyazlıların yedek kulübesinde ise Efe Berat, Mendes, Meykaunmu, Soner Aydoğdu, Maunandilmadji, Emre Kılınç, Bedirhan Çetin, Tomason, Eyüp Değirmenci, Muhammed Ali Özbaskıcı, Enil Albak, Haluk Mustafa Tan ve Polat Yaldır yer aldı. Issa Meçarey'nin çalıştırdığı KVC Westerlo ise Cangdal, Sidorçuk, Sakamoto, Romans, Neustaedter, Doğucan Haspolat, Kibus, Emin Bayram, Alkosır ve Ferri ile maça başladı. Karşılaşmayı KVC Westerlo 3-1 kazandı. KVC Westerlo'nun gollerini 39 dakikada Romans ve 50. dakikada Ferri ile 70. dakikada penaltıdan Kibus atarken Samsunspor'un tek golünü 17 dakikada Holz kaydetti.